Sen
Kamerayı görüyor musun? Evet. Oo, sen az daha yakınlaşsan hangisinin kayanın topul olduğu da belli oldu. Oraya yakınlaşın. Gel böyle
Hani ya?
Allah Allah.
Bak bak. Görüyor musun bak?
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu kadar tüylerini sevdim.
Leyleklerin gittiğini biliyoruz artık, mevsimi geçmek üzere de. Bu leylekler yukarıda bir anda iş yerinde çalışırken baktım yukarıda bir birikinti var. Geldikçe de artıyor sürekli. Sürekli arka arkaya dolanmaya başladı. Bu Beyşehir'in göl tarafı var. Batı tarafından geldiler. O garajın üzerinde bayağı epey bir dolandılar. Ondan sonra bayağı biriktiler. Yani sanki böyle artık ayrılık seremonisi gibi sanki böyle oradan geçe. Oradan göçtüler. Yani e, Beyşehir e, bir kez daha kuşların uğrak yeri olduğunu gösterdi yani burada. Atmak olmasa ama bine yakın leylek vardı yani orada. Bine, bini geçkin leylek vardı. Ya sürekli ekleniyordu çünkü belli bir süre orada dolandılar. Dolandıktan sonra e, şeyden geldiler. Yani e, belli bir yönden gelip orada toplandılar sürekli. Sürekli çoğaldılar. Daha sonra güneye doğru yönlenip e, kayboldular gözden. Gittiler. Leylekler kalmadı. E, ama işte herhalde bunlar da büyük ihtimalle göç yolunda. Burada Beyşehir'de e, kısa bir mola verip burada e, Beyşehir'in üzerinde oradan göçlerini tamamlıyorlar herhalde.